Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın halifelik dönemini anlatacağım. İyi seyirler. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın vefat ettiği gün Hazreti Ömer radıyallahu anh Mescid-i Nebevi'de biat aldı. İlk iş olarak kaybettikleri bölgeleri geri almak için harekete geçen Sassanilere karşı halkı Irak cephesindeki mücahitlere yardıma çağırdı ve Ebu Ubeyd Es-Sekafi'yi 1000 kişilik bir birliğin başında Irak'a gönderdi. Ebu Ubeyd'in Köprü Savaşı'nda şehit olması üzerine Sad bin Ebu Vakkas'ı kumandan tayin etti. Kadisiye Savaşı'nı kazanan Sad, Sassani ordusunu takip ederek Medain'i ele geçirdi. Sassani kuvvetleri Celula Savaşı'nda da yenilgiye uğratıldı. Fetihlerin bu aşamasında Hazreti Ömer radıyallahu anh, Sad bin Ebu Vakkas'a Hire yakınlarında Kufe'yi, Utbe bin Gazvan'a da Basra'yı ordugah şehir olarak kurmalarını emretti. Utbe bin Gazvan, İran'ın Ahvaz bölgesini fethetti. Ancak bölge bir yıl sonra tekrar Sassani ordusunun eline geçti. Numan bin Mukarrin'e yardım için gelen ordu çetin bir mücadeleden sonra Tüster'i fethetti. Celula ve Hulva'nın ardından Sus, Huzistan ve Musul'u ele geçiren Müslümanlar Nihavend zaferiyle Irak'ın fethini tamamladı. Hazreti Ömer radıyallahu anh Bizans İmparatorluğu'na karşı Suriye cephesindeki savaşlara da ara verilmeden devam edilmesini emretti. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh döneminde kazanılan Ecnadeyn zaferinden sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh devrinde yapılan Fil Savaşı'nda Müslümanlar Bizans kuvvetlerine büyük zayiat verdiler. Mercüssuffer'de yenilip Dımaşk'a sığınan Bizans askerlerini takip ederek şehri kuşatıp fethettiler. Aynı yıl Mercürrum Savaşı'nı da kazandılar. Bu sırada Baalbek, Humus ve Hama şehirleri de ele geçirildi. Müslümanların bu başarıları üzerine Bizans İmparatorluğu Heraclius, Hristiyan Arapların ve Ermenilerin katıldığı büyük bir ordu hazırladı. Ancak Bizans ordusu Yermük Muharebesi'nde ağır bir yenilgiye uğradı ve bölgedeki bütün şehirler Müslümanların eline geçti. 637 yılında Şayzer, Knesrin, Halep ardından Antakya, Urfa, Rakka ve Nusaybin kısa aralıklarla Müslümanlara teslim oldu. Öte yandan Filistin'in fethine devam edildi ve Kudüs kuşatıldı.
Patrik Sopronios şehrin anahtarlarını o sırada inceleme ve görüşmelerde bulunmak için Suriye'ye gelen ve Cabiye'de bulunan Hazreti Ömer radıyallahu anh'a teslim etmek istediğini belirtti. Halife bizzat Kudüs'e giderek halka eman verip kendileriyle bir antlaşma yaptı. Daha sonra Filistin'in sahil şehirleri başta olmak üzere diğer yerleşim yerleri fethedildi. Hazreti Ömer radıyallahu anh sahillere yakınlığı dolayısıyla tehlike oluşturan Kıbrıs'ın fethine deniz seferinin zorluğunu düşünerek izin vermedi. Ancak Suriye ve Filistin'de mağlup olan bir kısım Bizanslı kumandan ve askerlerin Mısır'a kaçtığını ve Mısır'ın fethinin gerekli olduğunu söyleyen Amr bin As'ın görüşünü benimseyerek Mısır'ın fethini emretti. Mısır'ın fethi 3 yılda tamamlandı. Bu arada Hazreti Ömer radıyallahu anh diğer deniz seferlerine ve bunun için bir donanma kurulmasına müsaade etmedi. Onun bu kararında gemilerin batmasıyla sonuçlanan iki teşebbüsün etkisi bulunmaktadır. Sonuçta İslam orduları onun zamanında Sassani İmparatorluğu'na tabi Irak, İran ve Azerbaycan ile Bizans İmparatorluğu'na tabi Suriye, El Cezire, Filistin ve Mısır'ı İslam ülkesine kattılar. Gerçekleştirilen fetihler sonucu ele geçirilen ganimetlerde büyük bir artış oldu. Hazreti Ömer radıyallahu anh Müslümanlarla gayrimüslimlere ait yeni ortaya çıkan çeşitli problemleri ve ihtiyaçları görerek bunların halledilmesi yolunda düzenlemelere teşebbüs etti. Bu düzenlemelerle kazanılan ganimetlerle İslam'ın eline geçen bu çok büyük coğrafyada yaşayan başka dinden insanlar ve onların sahip oldukları toprakları ele alarak başladı. Ganimet ve toprak meseleleri yanında Müslümanların Suriye'de yerleşimi hususunu görüşmek üzere Mart 637 tarihinde bazı sahabilerle birlikte Cabiye şehrine gitti. Suriye'deki bütün valilerin katıldığı toplantıda gelirlerin taksiminde göz önünde bulundurulacak esasları ortaya koydu ve Müslümanların gayrimüslimlerle münasebetlerine dikkat edecekleri hususlara dikkat etti. Bu sırada Kudüs'ü teslim alan Hazreti Ömer radıyallahu anh bütün kumandan valilerle istişarelerde bulundu. Bizans'tan gelecek saldırıların önlenmesi için Cabiye'deki ordugahın dağıtılarak iki ayrı cephede savunma hatlarının kurulmasını kararlaştırdı ve mevcut şehirlere yerleşilmesini istedi.
638 veya 639 yılında Amvas'ta çıkan veba salgını buradan Suriye'nin çeşitli yerlerine yayıldı. Bu salgında başta Ebu Ubeyde bin Cerrah olmak üzere birçok sahabi ile 25 bine yakın kişi öldü. 641 yılında Hayber ve çevresindeki Yahudileri Arap Yarımadası dışarısına çıkaran Hazreti Ömer radıyallahu anh daha sonra Hayber'e giderek bu bölgedeki toprakların durumunu inceledi. Barış veya savaş yoluyla alınmalarına ve Hazreti Peygamber'in yaptığı taksimata göre bu toprakların sahiplerine verilmesini istedi. Topraklardan Beytülmal hissesi olarak Resul-i Ekrem'in hanımlarına düşen paylar hususunda kendilerini serbest bıraktı. Bir kısmı toprağa, bir kısmı gelirini almaya karar verdi. Fedik toprakları yarısı Hazreti Peygamber'e ait olmak üzere barış yoluyla ele geçirilmişti. Hazreti Ömer radıyallahu anh bu toprakların fiyatını tespit ettirdi. Yarısının karşılığını Fedekilere ödedikten sonra onları da diğerleriyle birlikte Suriye etrafına sürdü. Aynı tarihte Necranlı Hristiyanları da Kufe taraflarındaki Necraniye'ye gönderdi. Mallarını satın alarak mağdur olmalarını önledi. Ayrıca gittikleri yerde kendilerine geniş topraklar verilmesini, bu topraklardan bir süre vergi alınmamasını, daha sonra Hazreti Peygamber ile yaptıkları anlaşmaya uygun biçimde cizye vermeye devam edilmesini valilerinden istedi. Hazreti Ömer 644 yılı haccını eda edip Medine'ye döndüğü günlerde Mugire bin Şube'nin Basra valisi iken edindiği kölesi Ebu Lülle Firuz Ennihavendi efendisinin kendisinden fazla ücret alarak aldığını söyledi. Bunun azaltılmasını istedi. Halife onun demircilik, marangozluk ve nakkaşlık yaptığını öğrenince Mugire'nin kendisinden aldığı ücretin fazla olmadığını bildirdi. Bunun üzerine Ebu Lülü'ye ertesi gün sabah namazında hançerle Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı yaraladı ve Müslümanların elinden kurtulamayacağını anlayınca kendini öldürdü. Halife ölüm döşeğindeyken kendisine yerine birini bırakması teklif edilince Aşire-i Mübeşşere'den 6 kişilik şuranın toplanarak 3 gün içerisinde aralarından birini halife seçmelerini istedi. Oğlu Abdullah'ı da halife seçilmemek şartıyla bu heyete dahil etti.
Namazı kıldırmak üzere Süheyb bin Sinan'ı, şura üyelerini toplamak üzere Miktat bin Esved'i, seçim gerçekleşinceye kadar heyetin rahatsız edilmemesini sağlamakla da Ebu Talha el-Ensari'yi görevlendirdi. Oğlu Abdullah'ı Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a yollayarak Resul-i Ekrem'in hücresine onun ayağının dibine defnedilmek için izin istedi. Hazreti Ayşe radıyallahu anh kendisi için düşündüğü bu yeri ona vermeyi kabul etti. Hazreti Ömer radıyallahu anh 3 gün sonra vefat etti. Cenaze namazını Süheyb bin Sinan kıldırdı.